Gel oğlum gel. Balığı hak ettin gel. Gel. Gel sen balığı hak ettin gel. Helal olsun sana. Al.
Yok dur gelsin bak gelsin.
Gel. Al oğlum. Sen alabalığı hak ettin oğlum al. Al. Hak ettin sen alabalığı ye. Yemiyor.
Gel parça ver.
Sen alabalığı hak etmişsin oğlum ye. Hadi ye bakalım bu balığı. Yüzerek geçtiğin için alabalığı hak ettin sen. Afiyet olsun. Tamam. Kurutmayı da yaptık. Onu da buna verelim. Hadi bunu da sen ye oğlum. Al aslanım. Sen hak etmedin ama. Elimle besliyorum bak. Bak sen elinle besliyorum.
Ya ama
O yedi bir tane. Bak sen elinle besliyorum al. Bunu da sen ye. Hadi. Hadi afiyet olsun size.
delik mi?
He?
Delik mi?
Gelik mi? Yok. Sen cebine koymadan aşağı bırakmışsın.
Olabilir.
<laughs> Afiyet olsun ikinize de. Hadi bakalım yaylanın. Güle güle hadi. Şimdi kokusunu arıyor bak. Gel oğlum. Gel buraya. Korktun mu? Gel oğlum buraya.